Hem yönetti, hem oynadı.
Ahadan böyle düzenini çiziyorum.
Yönetmen koltuğunda Selçuk Yıldız'ın oturduğu 'Tay' isimli film, Anadolu'dan metropole gelen iki kardeşin yaşam
Kemal abi kusura bakma ya. on lira seni alıp gideceğim. Söz gelecek ay borcumu ödeyeceğim abi.
Amcalığından yardım istesene.
mücadelesini anlatıyor.
Böyle bir alo dersin. Çok mu zor Allah aşkına, evde miyim değil miyim?
Senaryosunu Murat Özen'in kaleme aldığı kısa filmin başrol oyuncusu da Selçuk Yıldız.
İnsan bir sorar tatlı olur. Son bir açarsa sakın ha tartışmak yok. Abim sonra gelip seninle konuşacak dersin.
Tamam abi, merak etme.
Yapacağız. Tamam.
Filmde Anadolu'da yaşayan ve çocuğu olmayan bir aile metropole geliyor. Sokaklarda yaşayan ve doğumuna az kalan bir kadının çocuğunu evlat ediniyor.
Sahilde de trafik fena sıkışmış. Geçene kadar canım çıktı. Arabanın biri denize mi uçmuş ne?
Yakınma be kardeşim. En azından ağlayacak bir annem var.
Yok be abi.
Daha sonra ailenin iki çocuğu daha oluyor.
Yetiştirme yurdunda büyüdüm ben. Ne ana tanıdım ne
Filmin adı Anadolu'da doğan ilk erkek çocuğuna verilen isimden geliyor. Tay, ayrıca bolluk ve bereket anlamlarına geliyor.
Artık yaşamaktan da bir umudum yok. Mahvoldum. Her şeyim bitti.